Mesut Bey, şimdi sayfamıza gelen sorular var.
Evet.
Palet sobayı başka yerden almış, örnek vereyim. Ama yine soruları bize soruyorlar. Ee, palet soba ile ilgili.
Sorsunlar tabii. Tabii. Tüm pelet müşterileri benim müşterimdir. Kimden aldığı önemli değil.
Evet, e, insanlar internetten alışveriş yapıyor.
Evet.
Nasıl e, çalıştıracağını, kurulumunun nasıl yapılacağını bilmiyor veya haznelerin işte ne işe yaradığını bilmiyor.
Alalım. Anlatalım onu.
E, onunla ilgili bir açıklayıcı e,
Anlatalım. Açıklayalım. Şimdi arkadaşlar, e, şuraya mı bakıyoruz? Şimdi arkadaşlar önce sobanızı aldınız. Sobanız boyu, eni, şekli önemli değil. Önemli olan haznesinin yanda, sağda, önde, arkada olması da önemli değil. Bir haznesi var. Haznenin altında yanma cehennem odası var. Cehennem odasının altında da küllüğü var. Ben size bunları buradan göstereyim çıkartarak. Mesela haznenin altında şöyle bir yanma haznesi var. Cehennemlik dediğimiz bir şey. Bunun altında şöyle küllüğü var. Bunlar arkada şu şekil dururlar. Bunda yanan, cehennemlikte yanan peletler küle döndüğünde bu deliklerden buraya külü dökülür. Ve bu küle dökülme sırasında açılan boşluğa bu üstten pelet akar, doldurur orayı. O zaman ne olur? Bu bitene kadar otomatikman kendi kendine alır, yakar. Nasıl yandığına gelirsek şöyle hemen söyleyeyim. Pelet haznesini dolduruyoruz. Şurası hazne. Yani bu benim sobada burada, diğerinde şurada olabilir, burada olabilir, o önemli değil. Hazneyi dolduruyoruz. Haznenin şöyle çevireyim de şu arkasında açma kapama yeri vardır. Bakın şöyle. Açma kapama. Açma kapama yeri kapalı olacak. Hazneye peleti doldurduğunuzda bu kapama yerini açınca boşluktan, şu boşluktan cehennemliğe düşer, yanma yerine. Bu cehennemliğe düşen peletleri şurada bir deliği var. Küçücük bir delik. O delikten jeli boşaltıp kibriti çakıyoruz veya pürmüzle tutuşturuyoruz. Buradan tutuşturabiliyoruz. Tutuştuktan sonra yapacağımız şeylerden en önemlisi buradaki havalandırmanın açık olması gerekiyor. Buradaki aşağıdaki havalandırmanın açık olması gerekiyor. Tutuşurken buradan aldığı oksijeni peletin yanmasına neden olduğu için buradan oksijen alması lazım. Ve bacamızın da düzgün çekmesi lazım bu konuda yanması için. Başka e, başka bir şey yok bunun. Bu kadar basit. Yani depoyu doldurduk, hazneyi açtık, yanma bölümünden jeli döktük, kibriti çaldık. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. yirmi dört saatte bir de Şu küllüğü dökeceksiniz. Kısmak isterseniz, en büyük problem oydu. Kısmak isterseniz lütfen bunu buradan az aksın diye kısmayın. Bunu böyle yaparsanız içerisi duman olur, boğulur, soba boğulur. Onun için tek seferde açacaksınız. Kısmayı oksijenle buradan yapacaksınız. Bakın. Burayı kısınca, hava kısınca yanış azalır. Tam kısınca çok daha azalır. Bu kadar. Başka bir sorunu yok. Nasıl yandı, nasıl yanmadı falan. Bu kadar. Üç işlem.